Evet. Karadeniz'de taze fasulye işte böyle olur. Bakalım. Görüyoruz. Şöyle topluyoruz bunları. Süper. Süper. Çok güzel. Evet. Şu saplarından koparırsak çürümezler. Evet. Bunlardan çok güzel fasulye yemekleri, zeytinyağlı fasulye, e, fasulye tavası bu yöreye özgün. Çok güzel olur. Soğanla şöyle mısır unuyla karıştırarak yapabilirsiniz. Bakalım. Evet. Evet. Fasulyelerimizin de maşallahı var. Hepsi çok güzel oldular. Görüyoruz. Evet. Çok harikalar. Maşallah. Evet, turşuluk yine <clears throat> çok güzel fasulyelerimizden turşu olur. Bunları böyle değerlendirebiliriz. Evet, konserve yapan arkadaşlar var. Farklı şekilde değerlendirenler var. Ama şu mevsimde en güzel taze zeytinyağlı fasulye olur. Evet, görüyoruz. Afiyet olsun.